Başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne desem bilemedim ki size. Ben bu videoda konuğunuz olacağım. Video başlangıcını ben yapmak istedim. Şimdi gerçek kanal sahibini çağırmak istiyorum. Abla gelir misin?
Aa, teşekkür ederim aşkım. Selam. Evet arkadaşlar, bugün Asel benim neyim olacak biliyor musunuz? Konuğum olacak tabii ki. Onunla birlikte çok güzel işler yapacağımıza inanıyorum.
Arkadaşlar bazı aksilikler çıktı. O yüzden böyle bir video atacağız.
Ay, maalesef hani
6 turdan oluşacak oyunumuz ve tanıtım videosunda duydunuz zaten bir konuğumuz olacak diye, o bendim.
evet, <laughs> Asel'e bir anda böyle şey dedim. Ya dedim girişi sen yapsana filan yaptım böyle. Aha ben mi yapayım?
Ben dedim ki ben yapamam.
Zorladım biraz, o yüzden afalladı. Çünkü evet sen yapıyorsun dedikten hemen bir iki saniye sonra başlattım kaydı. O da panik yaptı.
Oyunu ben anlatabilir miyim?
Tabii.
Arkadaşlar böyle önümüzde kağıtlar var. Aksilikler çıktığı için böyle 2 dakikalık bir oyun bulduk. Böyle önümüzde 6 tane kağıtımız var ve 6 level'dan oluşacak bir oyun oynayacağız.
Evet.
Nasıl? Mesela ben bunu alacağım. Mesela içinden diyelim ki amca çizdi yazıyorsa, mesela ben çektiğimde ben bakacağım.
İçerisinde mesela işte şu yaşlı amcayı çiz yazıyorsa gözümüz kapalı bir biçimde bu yaşlı amcayı çizeceğiz.
Mesela diyelim ki şu yaşlı amca çıktı. Gözüm kapalı onu çizeceğim ablama göstermeden ve ablam da ne çizdiğimi tahmin etmeye çalışacak.
Evet.
Ve bazı ipucular da vereceğim tabii ki de.
İşin en korktuğum tarafı tahmin etme kısmı. Çünkü saçma sapan şeyler tahmin etme olasılığımız ve çizme olasılığımız da var.
Evet, kalemleri çıkarayım mı?
Şimdi aynen bir kalem çıkar.
Zaten bir tane.
Aynen. Şimdi tamam.
İlk taş kağıt makasla başlayalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Aa, sen başlıyorsun, hadi döndüm.
Evet. Arkadaşlar böyle hoppidi hoppidi bir şeyler yapıyoruz. Böyle cıgı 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 yapıyoruz. Böyle oh. Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Önüme düşeni aldım hemen.
Arkadaşlar bu arada bu videoda niye sen varsın diyeceksiniz. Hem sürpriz konu hem de Muhammed yerine geçtim.
Araba.
Bu video özel tırnak da yaptım.
Evet arkadaşlar şimdi gözümü kapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Bir saniye, benim oradan gelip senin gözlerini kapatmam gerek. Bakın şöyle. Bu arada ben de arkam dönüp kapatacağım şöyle.
Arkadaşlar gerçekten çok korkuyorum.
Pis. Bak görmüyorum zaten arkadaşlar. Çünkü kağıt gözükmüyor. Yine de ne olur ne olmaz ben şöyle durayım.
Evet, bir dur.
Ne çıktı gerçekten çok merak ediyorum.
Aç.
Tamam.
<laughs>
Arkadaşlar bakmıyorum.
Millet çok saçma bir şey olmuş.
Bakmıyorum. Döndür döndür bakmıyorum. Arkadaşlar anladım. Saat.
Çıkan şey şu. Görünüyor mu bilmiyorum. Çıkan şey şu şu an.
Saat. Abla sen oyunu yanlış anladın.
Ha?
Sen oyunu yanlış anladın. Bana göstermeyeceksin. İpucu vereceksin ve ben de bulacağım. Oyunu yanlış anladım.
Zaten anladın sen şu an. <laughs> Sayılara bakınca anlaşılıyor.
Olsun. Hangisiydi? Kağıdını çıkarttın değil mi?
Aa, katlayıp buraya da koymuş olabilirim.
O mu?
Yok değil. Millet sakin.
O mu? Evet.
Aynen saat.
Şimdi ben seçiyorum. Dön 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 dön. Ha bu arada o sırada.
Dur ben seni kapatıyorum.
Tamam, ilk önce bakayım kağıdıma. O sırada buna oynayabilirsin. Arkadaşlar karıştırıyorum.
Bundan benim bir kuzenimde daha var. Kendisi bu videoyu izliyorsa seni çok seviyorum aşkım. Halen saklı.
Arkadaşlara göstereyim abla. Çekil. Çekil. Arkadaşlara göstereyim. Çıkan şey şu. Görmüyorsun değil mi?
Yok yemin ederim görmüyorum.
Çıkan şey şu arkadaşlar.
Bitti mi?
Evet. Şimdi gözünü kapat.
Gözüm orada.
Ben yapabileceğime inanıyorum.
Umarım. Düzgün bir şeyler olur. Ben de bakmıyorum şu an.
Bakamazsın zaten.
Değişik bir şeyler çıkacak diye çok korkuyorum. <laughs> Asel sanki 40 yıllık sanatçıymış gibi bir kağıttan sesler geliyor.
Aç. Ablamdan daha güzel oldu. Şimdi biz nerede yaşarız?
Evde.
Çıkan şey.
Ev.
Evet arkadaşlar çok utanıyorum. Bence güzel oldu ya.
<laughs> Şuna bak. Kesinlikle ama benim saatimden daha güzel.
Güzel oldu ama. Karşılaştırın. Ablamın saati mi ilk turda? Ablamın saati mi yoksa benim evim mi? Durur musun? Göster. Ablamın saati mi yoksa benim evim mi? Lütfen yorumlara yazın. Ha bir de benimle daha çok videoya gelmesini istiyorsanız like atın.
Lütfen yorum bırakın. Video fikirleri verin.
Arkadaşlar şimdi bakın.
Tekrar ben çekiyorum galiba.
Şeyde bir saniye abla. En iyi kim çizdi bu birinci ellerde?
Sen.
Evet. Arkadaşlar bakın mesela ben bir puan aldım. Ablam hala 0. Şuraya Asel 1, Fatma 0 yazıyoruz ve şey arkadaşlar. Ben bir sürpriz yapmıştım önceki videonun sonunda. Arkadaşlar şey yapmıştım. Ne söylemeyeyim.
Aynen.
Arkadaşlar kaybeden rakibinin istediği kadar limonata yiyecek.
Hadi. Sen seçiyorsun. Döndüm. Aa, benim defterim bu.
Ben seçiyorum.
Al evini.
Ay seçmesem mi? Panikledim bir an.
Seç.
Allah'ım.
Bu arada ben ev dedim ama saatini al diyecektim.
Allah rızası için basit bir şeyler gelsin. Şuna bakın ya. Ben bunu nasıl çizeyim?
Düşündüğüm şeyi mi lütfen?
Ne düşündüm bilmiyorum ama kesinlikle benim çizmeyi hiç istemediğim bir şey.
Ben şöyle bir saniye şöyle kapatayım gözümü.
Zaten çizemeyeceğimi düşünüyorum. Arkadaşlar noktamı koydum. Biraz garip olacak ama kabul edeceğiz artık.
Ne çıktı?
Of Asel, kağıttan çok korkuyorum.
Görmüyorum.
Of abi
Hayır. Arkamı döndüm bu arada.
ne yapacağım ben? Farkındayım. Gözlerimi acıtıyorsun <laughs> Asel. Bir şey değil mi? Asel sanki düşmanına güç uyguluyor. Yemin ederim.
Olur musun aşkım, sen benim meleğimsin.
Biliyorum.
<laughs>
Arkadaşlar bir şeyler çiziyorum ama ne çiziyorum ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Bakıyor mu?
Hayır, kendi şeyime bakıyorum.
Dur, kuyruk muyruk bir şeyler vardı burada.
Arkama bakıyorum.
Ayak.
Ne çiziyorsun ya?
<laughs> Bir
Ay abla elim oldu.
gözümü çıkardın gözümü.
Kapalı tutarsın sen. Yemin et.
Yemin ederim.
Tamam. Ben de o sırada arkamı döneyim, bir kağıt alayım. Buldum Allah.
Bitti.
Gerçekten mi? Aç.
Kafa kafa. <laughs>
Görmüyorum hadi.
Aa, benim nefret ettiğim bir hayvan.
Tavşan.
Ben tavşanları çok severim.
Nefret ettiğim bir hayvan.
Şeyde var. Tayland'da.
Timsah.
Geçen aynen. Ve çizimim.
Bir saniye.
Havada martı mı çizmişim? Timsah ayağımı çizmişim.
Arkadaşlar bir de benim timsahıma bakın. Şimdi bir tane timsah çiziyorum. Bu ne bilmiyorum.
Bakarak çizsek biz de çizeriz hanımefendi.
Hayır, gözüm kapalı çizeceğim. Şunun arkasına çizeyim.
Kapa kız.
Bak yok, korkma, görmüyorum. Bir saniye. <laughs> Biraz tırstım şu anda. Tamam, bitti.
Millet.
<laughs>
Yarısı yenmiş kılçıklı balık mı yapıyor, timsah mı yapıyor belli değil.
Bir şey söyleyeceğim. Ablamınki hayalete benzemiş ama benimki yine bir hayvana benzemiş.
Hadi ya. Vallahi mı? Bir şey değil mi?
Hayalete benzemiş ama.
Neyse sen de çek.
Bu puanda bunu acaba puan versem mi bilemedim ki.
Görüşürüz sonra.
Neyse bunu ben bir düşüneceğim kendime yaptıktan sonra.
Seninkini çok merak ediyorum. Gördün mü?
Dur arkamdan bunu göstereyim. Bir saniye gösteremedim. Ben bunu nasıl çizeyim ya? Abicim ya. Sus. Söylemeyin. Arkadaşlar ben bunu çizmeye çalışacağım. Hadi.
Pek ümitli değilim ama. Acaba ne çıktı?
Tahmin et.
Nedir benim bakmam lazım.
Evet.
Kendimi unuttum ya.
Bu biraz uzun sürecek çünkü karşımızda bir gözü kapalı profesyonel var. Abla.
Bebeğim.
Bakmıyorsun değil mi?
Yok vallahi bakmıyorum. Sadece saçlarını görüyorum.
<laughs>
Keçe gibi karışmışlar. Hazır mıyız?
Değilim.
Kolu koptu.
Aç.
Ne çıktı çok merak ediyorum.
İlk önce arkadaşlara göstermek istiyorum.
Çok merak ediyorum.
Keşke bu puanla kazanır.
Nasıl olmuş?
Abla bir de arkanı kapatır mısın? Arkadaşlara özel bir şey yazacağım. Yazmak istiyorum daha doğrusu. Bir saniye. Bir saniye.
Millet canı çok sıkılıyor ya. Bir de akşama video yetiştirmem lazım.
Abla. Neyse ben şurada çizeyim, yazayım arkadaşlar, geliyorum.
Ben bakmıyorum zaten. İstediğin gibi yazıp çizip kesip biçip döküp kırıp toplayıp sonra tekrar dağıtıp sonra yengem sana bir güzel kızdıktan sonra tekrar tekrar dedikodu yaptıktan sonra bir güzel mısırımızı yedikten sonra istediğin zaman her zaman çizebilirsin bebişim. Arkadaşlar şimdi size bir şey yapacağım. Belki biraz anlarsınız benim kaderimi, kıymetimi. Şimdi ne kadar şey yapıyoruz bilmiyorum.
Abla arkanı döner misin? Işıktan dolayı yazdığım şey gözükebilir. Aramızda. Zaten ablam bu videoyu izleyince verir onu.
Bu benden size.
Hadi. Abla bu arada ne çizdim?
Al aşkım. Ne çizdin?
Teknolojik bir alet. Sen bunu eskiden çok fazla kullanırdın derslerin için. Hatta bizim evde bozulmuştu.
Bilgisayar. Ruhuna El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.
Bana kaç puan veriyorsun? Veriyor musun, vermiyor musun? Ben sana veriyorum.
<laughs> Seninkine bakınca benimki gayet güzel.
Arkadaşlar vermemesi gerçekten bence çok doğal. Bu arada iki kağıdımız tek kaldı.
Evet. Çok heyecanlı.
Çek bir tane.
Dım dım dırı dım.
Çek bir tane.
Allah'ım. Ya Rabbi sen bana kimin gücünü versin?
Körlerin hissiyatlarından nasip eyle ya Rabbi. Amin. Hangisi daha ağır basıyor? Oo, kendimi böyle Hintliler gibi hissettim.
Ben seçeyim mi?
Seç. Kaderim ellerinde.
Bunu istiyorum. Daha küçük. Benim gibi. Bu da zaten bana kaldı. Senin mi? Göster arkadaşlara.
Ha. Ha. Millet şu çıktı. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Belki görünmüyordur bile. Aa,
Geçip kapatayım mı?
açabilirsin gözünü artık.
Aynı anda çizelim mi? Sonra tahmin edelim.
Kra.
Ne çıktı? Millet şu çıktı. Ablam taklidini yapıyorum. Şöyle bir şey çıktı. Çizebileceğimi sanmıyorum.
Bir.
Ama bir saniye kalemim yok.
Bahane.
Ama bir saniye haksızlık, aynı anda demiştim.
Ben mi kaybettim?
Neyse şunu çizeyim.
O çizmiyor yalnız.
Hayır çiziyor. Ben sana gizli denemiştim.
Hadi bakalım.
Bir saniye sayfamı çevirmek istiyorum. Abla dur, kalemimi açmadım.
Tria, Nia, Ena.
3, 2, 1 başla. Bir saniye. Ben çizebildiğimi zannetmiyorum. Abla 2 dakikalığına gözümü açacağım. Abla ama bu çizmemiş.
Ben dedim sen çizme diye.
Üf ya, başka kalem alayım. Abi başka kaleminiz de yok ki. Sen burası çiziyor mu? Heh çiziyormuş.
Arkadaşlar şu şeyden nefret ederim her zaman. Kendimi bir de böyle bilmiş gibi hissettim bir an, biliyor musun? Benim bitti.
Benim de gitti. Açalım aynı anda. 3, 2, 1.
Açtım.
Sana ne çıktı Allah aşkına?
Neye benziyor?
Kelebeğe benziyor.
Başka neye benziyor? Yani şuralar şöyle olsa falan.
Kelebeğe benziyor.
Aslında şuralar şöyle olsa diyorum bebeğim.
Tamam kelebeğin.
Kelebeği yakaladı dedik mi?
Benimki neye benzemiş?
Sen görüyordun.
Neyi?
Bakarak yaptın değil mi?
<laughs> Neyini bakarak yapayım?
Kur'an'da bakmadım.
Bir video için Kur'an demem, kusura bakma.
Arkadaşlar Asel bakmış. Yoksa araba değil mi bu? Değil mi?
Aha arabaydı.
Arabayı bu kadar gözü kapalı düzgün çizmesi imkansız.
Ha bu arada seninki ne?
Evet arkadaşlar.
Video kesildi maalesef.
Maalesef öyle bir aksaklık yaşadık. Ya şey diyordum ben en son. Yani Asel'in gelip gözü kapalı şöyle bir araba çizmesi imkansız.
Ben kapıya bakıyorum.
O yüzden baktı anlaşılıyor ve kazanan yine ben.
Ama hayır, eşit alıyoruz.
Hayır.
Evet.
Bir.
Bir şey söyleyeyim, biz 6 tur yaptık ve bu 6 turda sadece 2 puan mı topladık?
Evet.
Peki diğer ikinci tur?
İkinci turu hesaplamadık çünkü ikimiz de yapmıştık.
Tamam, birinci turda ben kazandım. İkinci turda sen kazandın, bu üçüncü tur. Tamam, 6 level olduğu için ikimiz de bir puan alıyoruz.
Tamam. 6 level değil. Her ikimiz de 2 tane alıyoruz ya, 3 tane olması lazım zaten tatlım. Evet arkadaşlar, video burada sona erdi. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı, like atmayı ve şu Aşkiretto'nun hatırına güzel güzel like'lar atmayı, yorum bırakmayı.
Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi cezamı yiyeceğim. Yemeğimi getirip geliyorum.
Ben o videoyu size tekrar göndereceğim arkadaşlar. Sonradan göndereceğim o limon tuzu yediği videoyu ki daha eğlenceli olsun.
Hayır hayır, şimdi yiyeceğim.
Valla şimdi bilmiyorum. Bence çok katlanamazsın.
Yok yok, şimdi yiyeyim, şimdi yiyeyim. Katlanırım katlanırım.
Hızlı ol.
Abla bir şey söyleyeceğim kulağına.
Hı. Bilmiyorum. Bakmadım, kontrol etmedim. Söylediği şey de şu. Bizim binanın bir kedisi var. Ondan sonra hamile mi değil mi diye soruyor. Bu birkaç gündür onu görmüyorum çok fazla. Mamalarını yiyor ve sonra gidiyor.
Bir tane. Arkadaşlar şöyle. Sonra elimdekileri de yiyeceğim.
Arkadaşlar şu ne? Durun bir dakika. Şunlara bak. Ye.
Suyumu getirebilir miyim?
Sonra içersin.
Abla dayanamam.
Dayanırsın.
Abla yemin ederim dayanamam.
Yemin ederim dayanırsın. Çok çok kusarsın. <laughs>
Annem de yanımda değil, tutar mısın? Korkuyorum.
Azar azar ye tatlım.
Sizin için ama abone olun. Yalvarıyorum, abone olun.
Boşa gitmesin bu emek. Arkadaşlarınıza kanalı yayın. <laughs> Çok güzeldi. Aa, Asel'e üzüldüm. Ama yani sonda hile yapmayacaktın. Hile hiçbir şeyin çözümü değil. O yüzden biraz daha haksız buldum. Ama genel olarak gayet güzel ve eğlenceliydi bence. Lütfen siz de bu videoyu sosyal <laughs> medya hesaplarınızda paylaşın. Yani gerçekten 50 aboneye geliriz arkadaşlar. Ben size güveniyorum. Lütfen etrafınızdakilere yayarak bizi 50 abone yapın. 50 aboneye özel bir video gelecek. Eğer siz de daha fazla bu tarz içerikleri <gasps> Evet arkadaşlar, Asel'in ölmesini istemeyenler like atsın.
Ölmemi istiyorsanız like atın.
Ölmesini isteyenler Allah korusun yorum bıraksın. Hiçbir şey istemeyenler de ne yapsın? Bir şey yapmasın, videoyu izlesin. Gerçekten bizi sevenler de kanalı etraftakilerine yayıp tüm sosyal medya hesaplarında paylaşsınlar. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.
<laughs>
Lan kapatamadım.